Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Danıştay'la ilgili bütçe hakkında Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşlerini sunmak üzere huzurunuzdayım. Yüce heyetinizi ve başta Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, ilk derece mahkemeleri olmak üzere oralarda çalışan değerli yargı mensuplarını saygıyla selamlıyorum. AKP 11 yıldır iktidardadır. 11 yılda 11 tane bütçe yapıldı. Bu 12. bütçe. 11 yılda AKP her alanda olduğu gibi yargıda da hayal kırıklığı uğrattı. Hakiminden savcısına, icra müdüründen, yazı işleri müdüründen seçim müdürüne, katibinden mübaşirine, teknik personeline kadar hepsinin bir hayali vardı. Hayalleri eşit işe eşit ücretti, nöbet, iş riski, adalet tazminatı, teknik hizmet tazminatıydı. Hayalleri kreş, servis, yiyecek yardımıydı. Hayalleri 4B'li ve 4C'li olanların ise sorunlarının giderilmesiydi. Bu hayallerin hepsi hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Özellikle genel idari hizmetleri sınıfına geçmek isteyen mübaşirler, adliyenin ciddi sorunlarını çeken mübaşirler de bu hayal kırıklıklarının içerisindeydi. Adalet ve Kalkınma Partisi toplumun her kesimi gibi yargı mensuplarını da aldattı ve kandırdı. Yargının temel sorunları içerisinde bulunan otomasyon, dokümantasyon, reorganizasyon ve motivasyon projeleri ortada kaldı. Değerli başkanım, sayın milletvekilleri, Adalet ve Kalkınma Partisi bu 11 yıl süre içerisinde yargıda başka işler yaptı ve onlar da başarılı oldu. Balık avlamak için önce suyu bulandırdı. Temel kanun niteliğindeki ceza kanunu ve diğer ceza muhakemesi kanunu gibi temel kanunları 2004 yılında değiştirdi. Bu değişiklikle hukuk hafızası ortadan kaldırıldı ve netice itibariyle yargının elindeki dosyalar iş yükü olarak dörde katlandı. Vaziyet böyle ve yargı iş yükü altında ezilirken 2007 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi şaşılacak bir iş yaptı. Yargıtay'da, Danıştay'da işler belki perişan ama Adalet ve Kalkınma Partisi buradaki Danıştay ve Yargıtay üyelerinin yaklaşık 2'de 5'te 2'sini tasfiye etmek üzere bir kanun tasarısı hazırlandı. 250 olan Yargıtay üyesini sayısını 150'ye düşürmek için. Onca iş yükü altında bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derken mesele anlaşıldı. AKP yargıdaki muarız gördüğü, muhalif gördüğü kişilerden ve üyelerden kurtulmak istiyordu ve bu bir tasfiye kanunuydu. Bunu beceremedi. Beceremedi ama aradan bir süre geçtikten sonra tam tersi bir gerekçeyle AKP 2010 referandumundan sonra mührü eline alınca, dizginleri ele alınca, direksiyonun başına geçince 250 olan Yargıtay üyesini 387'ye çıkarmak üzere, 95 olan Danıştay üyesini ise 152'ye çıkarmak üzere bir kanun hazırladı ve bu kanun AKP'nin milletvekillerinin parmaklarıyla kabul edildi. Netice itibariyle Türkiye'de dünya rekoru kırılan obez bir mahkeme yaratıldı. Dünyanın hiçbir ülkesinde 387 üyeli bir yüksek mahkeme bulunmamaktadır. Obez hale gelen yargı ve Danıştay'da işler buna rağmen yürümedi. 387 üyeli Yargıtay'da ve 152 üyeli Danıştay'da işler maalesef 2002 yılı rakamlarına göre tam tersine gitti. Örnek, ceza dairelerinde 2002 yılında bir dosyanın bekleme süresi 138 gün iken 2012 yılında 306 güne çıktı. Yani vatandaşın işinin sürüncemede beklemesi %221 oranında arttı. Hukuk dairesinde 2002 yılında bir davanın bekleme süresi 67 gündü. 2012 yılında vatandaşın hukuk dairesindeki dosyanın bekleme süresi 176 güne çıktı. Yani bekleme süresi %262 oranında arttı. Danıştay 2012 yılında iş yükünün sadece %40'ını çıkarabildi. %60 gibi bir dosya grubu 2013 yılına aktarıldı. Bunun anlamı şu: obez mahkeme yaratılmasına rağmen obez mahkeme işlevini yürütemedi ve yargının sorunlarına, vatandaşın adalet bekleyen dileklerine cevap olamadı.
Bu süreç içerisinde elbette ki yargıda siyasallaştırma süreci, çoğunluğu sağlama süreci böylece elde edilmişti. Olumsuz gelişmeler de görüldü. Örnek, yandaş olmayan hakimler tehdit edildi. Telefon dinlemeleri, teknik takip, soruşturma, sürgün ve buna ilaveten havuç sopa politikasıyla yargı susturuldu. Hiç korkmaması gereken hakimdi imanımızda, itikatımızda, hukuk tecrübemizde ve elimizdeki yasalarda hiç korkmaması gereken kişi bu ülkede hakim olmalıydı. Çünkü hakim hakimdi, çünkü hakim fehimdi, çünkü hakim müstakimdi, çünkü hakim emindi, çünkü hakim metindi ve çünkü hakim metindi. Bizim kültürümüz hakime böyle bir görev vermişti. AKP bu değeri sıfırladı ve suskun, siyasallaşmış, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin otoritelerine kulak dayayan bir mesleğin mensubu haline geldi. Sonuç, değerli arkadaşlarım, yasamayı ve yürütmeyi de hukuk devletinde ancak ve ancak yargı kontrol eder. Hukuk devletinin temel prensibi budur. Görüştüğümüz Anayasa Mahkemesi, meclisin çıkardığı kanunların hukuka uygunluğunu denetleyecek bir mahkemedir. Anayasa Mahkemesi yandaş mahkeme haline getirilmiştir. İdare Mahkemesi yürütme organının başbakanlıktan en alttaki kamu gücünü, kamu görevini yürüten memuruna kadar denetleyecek olan idari mahkemelerdir ve Danıştay'dır. Danıştay ve idare mahkemeleri yandaşlaştırılma, korkutulma ve siyasallaştırılmanın sonucunda hukuku değil AKP otoritelerinin kulağını vererek sesini dinler hale gelmiştir. Bu değerler maalesef şu sonuçları da yaratmıştır. Bir güvensizlik durumu ortaya çıkmıştır. Bunu Avrupa Yargıçlar Birliği, Avrupa Yargıçlar ve Savcılar Birliği, en sonunda Adalet Bakanlığı ve HSYK'da kabul etmiştir ki artık yargıya güven kalmamıştır. Güvensiz olan bu yargının daha da yandaş hale getirilmesi ve süper obez bir yargı organı yaratılarak AKP hakimiyetinin tam tesisi için yeni bir hazırlık içerisindesiniz. Orada da 387 olan Yargıtay üyesi sayısını beğenmiyorsunuz. Belki 1000'e kadar çıkaracaksınız. Ne kadar çoğunluğu elde edeceksek o kadar bir rakama çıkacaksınız anlamı çıkmaktadır. Danıştay'da da ortada. Danıştay'ı da aynı şekilde üye sayısını artırmak istiyorsunuz. Tabii ki bu güvensiz yargı terörle mücadelede de görevini yerine getirememiş. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin politikalarına aynen uymak suretiyle Terörle mücadeleyi de onlar terk etmiştir. Şimdi sizin gibi belki dershanelerle mücadele noktasına gelmiştir. Değerli arkadaşlarım, bu süreç içerisinde Sayın Anayasa Mahkemesi Başkanı Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndaki gelişmeleri dikkate alarak kendisini evlenme vaadiyle kandırılmış birisine benzetmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda ne düşündüyse onu söylemiştir. Milliyetçi Hareket Partisi neye inanmışsa onu savunmuştur. Eğilmemiştir, bükülmemiştir, kırılmamıştır, kıvırtmamıştır. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi'nin insan onuruna yaraşan, herkesi hukuk önünde eşit kılan, hiç kimseye hiçbir sebeple ayrımcılık yapılmayacağına ilişkin görüşleri önce tüm partiler tarafından paylaşılmış, sonra zaman içerisinde alınan talimatlar nedeniyle geri çekilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda iyi işleyen, vatandaşa hizmet eden bir devlet anlayışını, bağımsız ve tarafsız bir yargıyı tesis edebilmek için bireysel özgürlükleri bütün vatandaşlarımızın evrensel değerlere ulaştırılabilmesi için büyük bir çaba vermiş, büyük bir katkıda bulunmuştur. Bu katkılar maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başkanlık takozuyla önü kesilmiştir. Başkanlık sistemi ile önü kesilen Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun uzlaşma kültürü Sayın Meclis Başkanı alet edilmek suretiyle nihayete erdirilmek istenmekte ve AKP anayasa yapımı masasından kaçmak istemektedir. Gerekçe olarak da partilerin kırmızı çizgileri var. Var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırmızı çizgisi var. Kırmızı çizgisi nedir? Şu soruya iyi anlayın, iyi cevap verin. Soru 1. Biz yeni anayasa ile yeni bir devlet mi kuruyoruz? Yoksa Kurtuluş Savaşı ile kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir anayasa mı yapıyoruz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin cevabı tektir ve nettir. İstiklal Harbi ile kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kuruluş felsefesine uygun bir yeni anayasadan yanayız. Yeni devlet arayışı içerisinde olanlara ve yeni devleti toprak bütünlüğü, millet bütünlüğünü bozacak şekilde, etnik dilimlere ayrılacak şekilde, gelecek nesillere paramparça bir Türkiye bırakmak isteyen heveslilere ilan ediyoruz ki, önünde bu düşüncenin göğsümüzü siper edeceğiz. Türk milletinin bütünlüğünü, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını ve gelecek nesillere emanetini hiçbir şart altında riske atmayacağız. Hiçbir şart altında tehlikeye atmayacağız. Değerli arkadaşlarım, ikinci soru şu. Biz bu anayasayı kime yapıyoruz?
Bu soruya verilecek anayasa hukuku açısından 3 tane cevap vardır. Devlet açısından MHP diyor ki biz bu anayasayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapıyoruz. Başka devlet hayali içerisinde olanlara ihtar ediyoruz ki Kurtuluş Savaşı ile kurulmuş olan bu devletin kılına zarar getirtmeyeceğiz. İki, biz bu anayasayı anayasa hukuku çerçevesi içerisinde millete yapıyoruz. Bu anayasa %85'i ben Türk'üm diye kendini beyan eden ve onun bünyesi içerisinde farklı inanç ve gruplardan oluşmuş olan büyük Türk milletine yapılmaktadır. Bu milletten millet çıkarmak isteyenlere, bizim tarih içerisinde oluşturduğumuz 1000 yıllık kardeşlik hukukumuzu bozmak isteyenlere ilan ediyoruz ki Türk milletinin milli bütünlüğü ve beraberliği binlerce yıl boyunca dökülmüş olan kanla, dökülmüş olan terle, dökülmüş olan gözyaşıyla yoğrulmuştur. Bu hamuru bozdurmayız, bozdurtmayacağız. Üçüncü olarak bu anayasayı hangi vatandaşa yapıyoruz? Adıyla, sanıyla belli ve besbelli. Türk vatandaşına yapıyoruz. Fransa'nın Fransız vatandaşı dediği gibi, Almanya'nın Alman vatandaşı dediği gibi, bütün demokratik ülkelerin kabul ettiği gibi bu devletin, bu milletin hür bireylerine, yani Türk vatandaşlarına bu anayasayı yapıyoruz. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi anayasa yapımı konusunda tarihin ve milli değerlerin bize söyletmiş olduğu değerlerin sonuna kadar arkasında olacaktır, sonuna kadar savunucusu olacaktır. Bütün vatandaşlarımızı hiçbir ayrım gözetmeksizin, hiçbir ayrımcılığa tabi tutmaksızın evrensel